Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum. Transfer dönemi 13 Ocak tarihinde resmen başlıyor. Ancak her takım olduğu gibi Trabzonspor'da harıl harıl çalışıyor. İki futbolcu da artık imza an meselesi Bordo Mavililer için. Girişimler devam ediyor. Resmi yazışmalar var. Bu bilgiyi sizlere paylaşacağım. Son olarak gündeme sürpriz bir sağ kanat futbolcusu geldi. Bu oyuncuyla ilgili de girişimler var. Bu ismi de sizlerle paylaşmak istiyorum. En son olarak Afrika haber siteleri bir stoperi Trabzonspor'a yazdılar. Onu da paylaşacağım. Ancak öncelikle Alanyaspor'la başlayalım. Bu sezon Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde, Avrupa'daki maçlarda taraftarına hayal kırıklığına uğratan Trabzonspor yarın Ziraat Türkiye Kupası A grubu ilk maçında Alanyaspor'u Papara Park'ta ağırlıyor. Maç saat 18'de başlayacak ve A Spor'dan naklen yayınlanacak. Bordo Mavililer bu karşılaşmayı kazanarak rahat bir nefes almak ve bu sezon hedeflediği Türkiye Kupası'na iddialı bir giriş yapmak istiyor. Tabii ki Avrupa'ya gitmenin en kısa yolu Avrupa Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak. Bordo Mavililerin ligdeki durumuna baktığımızda Türkiye Kupası'nın Avrupa kapılarını açacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu nedenle Trabzonspor için Ziraat Türkiye Kupası her dönemden daha da önemli artık bu sezon. Çünkü ligde zirvenin çok uzağında kaldı Fırtına ve Ziraat Türkiye Kupası'nı alarak Avrupa'ya gitmek istiyor. Bu nedenle yarın da çok iyi bir başlangıç hedefliyor Trabzonspor. Tabii ki şu ana kadar 16 kez final oynayan ve 9 kez müzesine götüren Trabzonspor'un hedefi 10. kez bu kupayı Bordo Mavili müzeye taşımak. Bu nedenle yarın saat 18'de başlayacak maçı mutlaka kazanmak istiyor Trabzonspor. Gelelim transferlere. Trabzonspor çok uzun zamandır transfer girişimlerine, görüşmelerine devam ediyor. Artık iki isim son derece somut hale geldi. İmza için geri sayıma geçilmiş durumda. Hedef 13 Ocak'ta başlayacak olan resmi transfer dönemiyle beraber imzaları attırıp 20 Ocak'taki Sivas maçına bu futbolcularla beraber çıkmak. Çünkü sezonun ilk yarısında taraftarını üzen, zirvenin çok uzağında kalan Bordo Mavili takım ikinci döneme, Süper Lig'deki ikinci döneme bambaşka bir kimlikle, bambaşka bir futbolla, bambaşka bir takımla çıkmak istiyor. Bu nedenle elini çabuk tutuyor Bordo Mavililer ve Türk takımları olarak baktığımızda transfer gündemi en yoğun olan takım Trabzonspor olarak gözüküyor. Artık bazı durumlarda somut hale gelen isimler var. Bunlardan bir tanesi Andreson, ikincisi de Santos.
Tabii ki bu sezon özellikle Şenol Güneş'in istediği bir ya da iki stoper için adımlar hızla atıldı. Anderson ismi Lyon'da forma giyen Brezilyalı stoperde karar kılındı ve girişimler başlamıştı. Artık bu durumda yazışmalara geçilmiş durumda. İki kulüp arasında resmi yazışmalar yapılıyor. Bunun sonuçlanmasının ardından da Anderson'ın hızla Türkiye'ye davet edilmesi ve resmi imzayı atarak takıma katılması bekleniyor. 26 yaşındaki Anderson son derece teknik ve atletik bir futbolcu olarak öne çıkıyor. Lyon aslında Trabzonspor hem kiralama teklifi sundu hem de satın alma opsiyonuyla 1,5 yıllık kiralama teklifi sundu. Yani iki teklif sunuldu. 26 yaşındaki futbolcunun ikinci dönemde Trabzonspor'dan alacağı para bile netleşmiş durumda, 700 bin euro. Yani Sambacı Trabzonspor'da ligin ikinci yarısında pazarlıklarda 700 bin euro talep etti. 700 bin euro da daha doğrusu Trabzonspor'la Anderson anlaşmış durumda. İlk imzanın Andersen olma ihtimali çok fazla çünkü Lyon'la artık anlaşma sağlanmış durumda ve resmi yazışmaların sonuçlanmasını bekliyor Anderson ismi de. Gelelim ikinci isme, Botafogo'dan Santos. Aslında sağ kanat, 30 yaşındaki bu sağ kanatla da her konuda anlaşma sağlanmış durumda. Yine Botafogo ile Trabzonspor'un yazışmalarının bitirilmesi bekleniyor. Önceki gün sunulan resmi teklifi Botafogo'nun kabul ettiğini belirtebiliriz. Resmi yazışmalardan sonra da 1.88 boyundaki futbolcunun Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Ancak bu arada Botafogo'lu taraftarlar Junior Santos'un ayrılmaması için kulübe baskı yapmaya başladılar. Trabzonspor bu futbolcuyu bonservisiyle renklerine bağlayacak. Yani Bordo Mavili takımın Sivasspor maçına Anderson ve Santos'la çıkma ihtimali son derece yüksek. İlk iki imzanın da bu futbolcular olması olacağı gözüküyor. Yani iki futbolcunun da bonservisiyle alacağını belirtelim. Hem Anderson'u hem de Santos'u Trabzonspor bonservisleriyle renklerine bağlayacak. Şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz. Ortada küçük yazışmalar var. Yazışmalardan sonra iki futbolcu da Türkiye'ye davet edilecek ve Trabzonspor formasını terletmeye başlayacaklar. Hedef 20 Ocak'taki Sivasspor maçına yeni bir kadroyla çıkmak. Bu kadrodaki en önemli iki ayakta Anderson'la Santos olacak. Tabii ki orta saha takviyesi de bekliyor. Gündemde birçok futbolcu vardı. Bunlardan bir tanesi yine Lyon'dan Fransız orta saha futbolcusu Tolisso'ydu. Tolisso'nun maliyetinin oldukça yüksek olması, yine gündemde Bournemouth'ta forma giyen Danimarkalı Billing'in de son zamanlarda az oynaması soru işaretlerini arttırmış durumda. Tabii ki gündeme yeni sürpriz isimlerle girecektir. Ancak bu iki futbolcunun Trabzonspor'un gündeminde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak yönetim Tolisso'nun maliyeti ve Billing'in de son zamanlarda az oynaması sebebiyle başka hedeflere de yönelebilir. Bu da sürpriz olmaz. Tabii ki Tolisso önemli bir takviye olurdu. Girişimler devam ediyor. Kesinlikle vazgeçilmiş değil. Ancak maliyet konusunda Trabzonspor'un istediği noktaya gelmesi durumunda bu transferin olabileceğini bir kez daha hatırlatalım. Gelelim sürpriz ismine. Trabzonspor aslında sağ kanat olarak dediğimiz gibi Junior Santos'la anlaşmış durumda. Botafogo ile yazışmalar yapılıyor. Ancak hep söylediğimiz kriterlerden bir tanesi de, yani Trabzonspor'un iki kriteri, gelir gelmez forma giymesi, takıma seviye atlatması. İkinci kriterde birkaç bölgede aynı anda görev yapabilecek futbolculara yöneldi Bordo Maviller. Bunlardan bir tanesi de Ikone. Jonathan Ikone Fiorentina'da forma giyiyor. Son derece aslında zamanında büyük bir transferle yapılmıştı. Sağ kanat, ancak sol kanatta ve 10 numarada da oynayabilmesi sebebiyle ve Fiorentina'dan ayrılma ihtimalinin yüksek olması sebebiyle Trabzonspor bu futbolcuyla ilgilenmeye başladı. Sağ kanat dediğimiz gibi 3 bölgede oynayabilmesi sebebiyle Ikone ismi Trabzonspor'un gündemine geldi ve en önemlisi de ayrılmak istiyor. Çünkü son zamanlarda özellikle bu sezon forma giyemiyor. Çizme ekibiyle aslında 2026 yılına kadar sözleşmesi var ve piyasa değeri 8 milyon euro olarak gözüküyor. Bu futbolcunun pahalı bir operasyon. Lille'den 2022 yılında tam 15 milyon euro bonservis bedeliyle Fiorentina'ya giden 1.75 boyundaki futbolcu bu sezon toplamda 22 maçta oynadı, 4 gol attı, bir de asist üretti. Son dönemde dediğimiz gibi Fiorentina çok süre bulamayan, genelde hamle oyuncusu olarak kullanılan bir futbolcu. Hatta son maçta kadroda olmasına rağmen oynatılmadı. Bir dakika bile forma giymedi Fransız futbolcu. Bu nedenle mutsuz ve ayrılmak istiyor. Ikone'nin gollerinin tamamı da Avrupa'da geldi. Ligde gol atabilmiş değil Avrupa maçlarında oynadığı. Yıllık kazancı yüksek bir futbolcunun. Ancak İtalyan gazeteci Di Marzio da oyuncunun ayrılmak istediğini ve Trabzonspor'un da bu futbolcu için devrede olduğunu belirten bir habere imza attı. Daha doğrusu bir paylaşım yaptı. Kiralık istiyor Bordo Maviller. Belki burada da satın alma opsiyonlu kiralık olabilir. Şunu göz önüne almamız lazım. Lille 150 maçta çıkıp 16 gol atıp 27'de asist yapan bu futbolcu Fiorentina'da da toplam 137 maça çıktı. 16 gol 14 asist yaptı. Yani aslında hem Fransa'da hem Serie A görmesi hem Fransa'da Yusuf Yazıcı döneminde şampiyonluk yaşamış olması, Montpellier PSG altyapısında yetişmiş olması, PSG'nin bütün altyapı takımlarını hemen hemen forma giydi. A takımda 7 kez oynamış olması aslında bir kalite transferinden bizlere gösteriyor. Serie A'da bu kadar uzun zaman top oynamak kolay değil. Sol ayaklı, kanat forvet olarak görev yapabiliyor. Ki zamanında çok yönlü olan bu futbolcunun değeri 2020 yılında tam 40 milyon euro bandındaydı. Yani son derece pahalı, neredeyse alınması imkansız gibi gözüken bir futbolcuydu zamanında. Ancak tabii ki hem yaşı ilerledikçe hem de performans düşüklüğü nedeniyle şu anda onun çok uzağında. Yusuf Yazıcı ve Burak Yılmaz'la beraber aslında 2000 Lille'de şampiyonluk yaşamış bir isim. Bu futbolcuyla ilgili Trabzonspor'un girişimlerinin olduğunu belirtebiliriz. Afrika Foot sitesi Trabzonspor'un Rusya'da Rostov forması giyen 28 yaşındaki Nijerli stoper Omar Sako'yu istediğini öne süren bir habere imza attı. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeniden yapılanmaya giden Bordo Mavililer için Sako tam anlamıyla bir sıçrama tahtası olabilir. Sako'nun defansif sağlamlığı, çok yönlülüğü ve Trabzonspor'un da böyle futbolcular araması sebebiyle bu transferin gerçekleşebileceğini belirtiyor Afrika Foot haberinde. Ancak şunu hatırlatalım. Anderson transferi tamam stoperde. Tabii ki Trabzonspor bir ya da iki stoper takviyesi yapacaktı. Burada mantık şu: Stefan Savic'in geri dönecek olması ve durumuna bakılacak. Eğer oynarsa ikinci bir stopere gerek kalmaz. Ancak Stefan Savic'in durumunda bir şüphe duyulursa bu durumda ikinci bir stoper alınması sürpriz olmaz. Sako da bunlardan biri olabilir. Nijer milli takımında forma giyiyor. 1.91 boyunda sağ ayaklı stoper. Sağ ayaklı ama sol stoper olarak da görev yapabiliyor. İki tarafta da oynayabiliyor. Yıllık daha doğrusu şu anda piyasa değeri 3,5 milyon euro. Bu futbolcuları da Afrika futbola göre Trabzonspor bu futbolcu için devrede ilgisini de açıkça göstermiş durumda. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Artık transfer dönemi yaklaştıkça, futbolcular ortaya çıkmaya başladıkça somut hale gelen isimleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere. Herkese iyi geceler diliyorum.